Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ikinci söz Mersin Milletvekili Gülcan Kış'a aittir. Sayın Kış, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtiğimiz hafta sonu şehit düşen kahraman askerlerimizi bir kez daha rahmetle anıyor, yaralı askerlerimize acil şifalar diliyorum. Değerli milletvekilleri, 2002 yılından bu yana AKP iktidarının parlamento hukukunun en temel kurum ve kurallarını yok sayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi geleneklerine aykırı yasama anlayışının örneklerinden biri daha olan 86 maddelik torba kanun teklifinin görüşmelerine devam ediyoruz. Birbirinden farklı bu torba yasada yaklaşık 80'i aşan konuda toplam 31 ayrı kanunda ve 2 kanun hükmünde kararnamede ayrıntılı değişikliklerin de yer aldığı düzenlemeler bulunmaktadır. Teklifi bütünüyle incelediğimizde ekonomik krizin derinleştiği, yoksullaşma sürecinin hızlandığı bir dönemde vergiyi tavana değil tabana yayan anlayışın hakim olduğu, vatandaşlarımızı açlık sınırında yaşamaya mahkum eden, gelir adaletsizliğini büyüten, enflasyon ile mücadele yeterliliği gösteremeyen, aceleyle yasalaştırılmak istenen bir torba kanunla karşı karşıyayız. Hükümetin bakanları ve bürokratları tarafından eşgüdümlü açıklamalar ve politikaların izlenmediği bir süreçte iktidarın çaresizliğinin en güzel örneği torba kanundur aslında. Bir ülke düşünün ki Maliye Bakanı kiralar düşüşte diye açıklamalar yapıyor. Merkez Bankası Başkanı da çıkıp ev kiraları çok yüksek diye beyanatlarda bulunuyor. Yine asgari ücret açıklamalarının zincir marketlerde zam yağmuru yaşanırken Ticaret Bakanı çıkıp fırsatçılığa, fahiş fiyatlara asla izin vermiyoruz diyen bir bakanla karşı karşıyayız. Ekonominin başına getirilen bakan krizin faturasını vatandaşa kesiyor. Vergi ve zamlarla insanları geçinemez hale getirirken kredi kartı taksitleriyle bütçesini denkleştirmeye çalışan vatandaşı göze alıp bir tek bizim ülkemizde taksit var diyen bir bakanımız var. Ama bir tek bizim ülkemizde olan bazı gerçekler de görülmüyor maalesef. Kiraların maaşlardan yüksek olduğunu, gelir adaletsizliğinin en düşük emekli maaşının Türkiye'de olduğunu da görmüyorlar. İşte Türkiye'yi dünyanın ilk 10 ekonomisine sokmaya çalışan AKP kadroları bu zihniyette ve anlayışta maalesef. Değerli milletvekilleri, kanun teklifi incelendiğinde hükümetin ilave bir kaynak arayışında olduğu açıkça görülmektedir.
AKP, Türk vergi sisteminde esaslı bir reform çalışması yapmaktan kaçınmaktadır. Geçici önlemlerle süreci idare etmeye çalıştığını da görmekteyiz. Vergi düzenlemeleri ile ilgili olarak dikkati çeken en önemli husus, vergi kanunlarında bazı oran ve indirim, istisna ve muafiyetlerle ilgili olarak Cumhurbaşkanına anayasanın 73. maddesine aykırı yetki genişletilmesine de gidilmektedir. Teklifin 61. maddesi ile yıllara sari inşaat ve onarım işlerine ilişkin istihkak ödemeleri üzerinden yapılacak tevkifat oranının belirlenmesindeki Cumhurbaşkanının yetkisi genişletilmektedir. Buna göre Cumhurbaşkanının kesinti oranını sıfıra kadar indirme veya kurumlar vergisi oranına kadar da arttırma yetkisi bulunmaktadır. Vergi ile ilgili konularda Cumhurbaşkanına verilen yetkiler Anayasanın 73. maddesinin 3. fıkrasında yer alan hükümde tanımlanan sınırların dışına da taşılmaktadır. Buna göre devletin vergilendirme yetkisinin sınırı aynı zamanda kişilerin hak ve özgürlüklerinin de sınırını oluşturduğundan bu yetkinin keyfiliğe kaçacak biçimde kullanılmasının önlenmesi, hukuk devleti olmanın gerekleri arasında öncelikli bir yere sahip bulunmaktadır. Vergilendirme alanında olası keyfi uygulamalara kesinlikle karşı olduğumuzu bildirmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, AKP iktidarı verginin tabana yayılmasını kolaylaştıran, kayıt dışı bırakılan kazancı kayıt altına alacak düzenlemeleri gündeme taşımaktan özellikle kaçınmaktadır. Tıpkı pazartesi günü AKP ve MHP oylarıyla geçen, Gazi Meclisimizde oylanan sarayın bütçesinde olduğu gibi. Tarımdan sanayiye, eğitimden sağlığa, adaletten enerjiye, dış politikaya kadar milli ve yerli olan ülkenin ve vatandaşın merkeze konulduğu tek bir düzenleme yer almamaktadır.
Sayın Kış, lütfen tamamlayın.
Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk bütçesi tarihe böyle geçmiştir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de bütçe sunumunda vurguladığı gibi AKP iktidarının 21 yıldır bütçe yaparken ki sözde hedefi ülkemizi dünyanın en güçlü 10 ekonomisi içerisine sokmaktı. Ancak bu bütçe kalkındıran, zenginleştiren, milli ekonomiyi güçlendiren bir bütçe olmak yerine yoksullaştıran, işsizleştiren, adaletsizliği büyüten bir bütçe olmuştur. Devleti gerçek anlamda güçlendirmenin en temel yolunun güçlü ve milli bir ekonomiyi yaratmak, toplumun refahını yükseltmek olduğunu her fırsatta söylüyoruz ve söylemeye de devam edeceğiz. Tüm bu nedenlerle anayasaya aykırılıklar teşkil eden, Türkiye Büyük Millet Meclisi geleneklerini yok sayan, ekonomik ve sosyal sorunların temelden çözümüne yönelik herhangi bir çözümün yer almadığı torba kanun teklifine
Teşekkür ediyorum Sayın Kış.